Ne olur aç kapıyı, yine tat yüreğim acıyı. Yenildik mi biz maziye, aç kapıyı. Darıldık kendimize, ucu yanmış resmimize, kaybolan ümidimize, gençliğimize.
Öyle parçalandım ki ömrümde, sevgiyle öfke arasında, sevgimi öfke vurdu, öfkemi sevgi kaçırdı. İçim parçalandı arada. Bir de bir gün baktım gökyüzüne bir bayram gecesi. Bir kestane fişeği açmıştı yedi rengimden. Yağıyorum çocukların üstüne.
Benim Feride ile tanışmam ortaokul yıllarıma denk düşüyor ve yine ortaokulda karar vermiştim öğretmen olmaya. E, tabii o zamandan Feride'nin başından geçenleri e, bugün bu projeyle e, kitabı tekrar okuyana dek çok net hatırlamıyordum. E, ama kitabın bende bıraktığı hissiyatı hiç unutmamıştım. Nitekim ben e, sürekli atanana dek e, ben de Çalıkuşu gibi Anadolu'ya gideceğim derdim. Ve nitekim sonuçta öyle oldu. İlk görev yerim bir köy okuluydu. E, açıkçası itiraf etmeliyim ki e, şu an büyük şehirde, e, merkezi bir yerde proje okulunda görev yapıyor olsam da e, Gümüşhane'ye bağlı bir köy okulunda çalışan Kübra ile Zeyniler'de öğretmenlik yapan e, Feride'nin yeri bende hep özel kalacak.
Çocukluktan genç kızlığa geçtiğim ortaokul son sınıfta tanıdım seni. Öyle keyifli okudum ki günlerce evin içinde Feride ile Kamuran'ın aşkıyla yaşayıp durdum. Çok kısa bir süre sonra T R T'de Çalıkuşu dizisi yayınlandı. Keyifle, merakla seyrettik. Ama benim yaşadığım ilk hayal kırıklıklarından birisidir. Benim Feride'm, benim hayalimdeki Feride çok daha neşeli, çok daha güzeldi. Çalıkuşu romanını okuduktan sonra bu romanda beni en çok etkileyen, düşündüren nedir diye kendi kendime sorduğumda aklıma ilk gelen o uçuk kaçık, neşeli, heyecanlı kızın iç duygularını anlatmaya geldiğinde nasıl utangaç biri oldu. Nasıl ağzından çıkan sözcüklerle hissettiği duyguların birbirinin tam tersi oldu. Neydi Feride seni buna iten? İnşallah adam Avrupa'ya giderken gitmesini istemediğin halde neydi ona git dedirten? Onu çok, çok sevmene rağmen ona onu söyleyememen, hatta hoyratça onun canını yakman.
İçinde büyüttüğü aşkı doya doya söylemeye cesaret edemeyen Feride'nin koşa koşa Anadolu'ya gitmesi aşkın insanı ne hale düşürdüğünün göstergesi. Feride'nin bu aşktan kaçarak kurtulmaya çalışması cehaletinin, Anadolu'yu bucak bucak dolaşması ise cesaretinin göstergesi. O bir roman kahramanı olmanın ötesinde içimizden biri. Gururun, aşkın, kendi ayakları üzerinde durmak isteyen genç kızların sembolü. Neredeyse yüz yıl öncesinden sesleniyor bizlere. Sevdiğinizin ve sevildiğinizin kıymetini bilin. Güzel şeyler düşünmekten vazgeçmeyin. Hayallerinize sımsıkı tutunun ve her şeyden önemlisi kalbinizin sesini dinleyin.
Merhaba Feride. Bir öğretmen olarak azmine, öğrenciler için yaptığın tüm fedakarlıklara daima hayran oldum ben. Kırılgan, hassas, bir o kadar da güçlü yapın insanlara, insanlığa duyduğun o engin sevgi en büyük rehberlerimden biri oldu. Gülmüsay Kalfa'ya öğrencilerini anlatırken duyduğun coşkunun aynısını ben de duydum. Bir küçük mahalle ortaokulunun kapısından ilk girdiğim anda. Munise'yi o küçücük kanadı kırık kuşu sarıp sarmaladığında, ona anne olduğunda seni çok takdir etmiştim.
Sevgili Feride, ben bu satırları okurken sen çok uzaklarda olmayacaksın. Belki bir yerlerden beni izliyor bile olabilirsin. Sahi nedir seni kurgusal olmaktan çıkarıp bu kadar bizden biri yapan, çocukluk hatıralarımızın en tatlı, en masum yerine koyan? Kuşkusuz bir genç kızın kalbini bu kadar yakından tanıyıp, onu adeta ete kemiğe büründürüp karşımıza oturtan Reşat Nuri. Ustaya selam olsun. Gerçi bu kadarını o bile tasavvur edemeyebilirdi ya. Bence bu özdeşleşmeyi sağlayan en önemli şey, bir kadının hemen her dönemde bir birey olarak var olma mücadelesi vermek zorunda kalması. Bırakın kadının adının bile olmadığı eski zamanları, günümüz modern toplumlarında bile bu tam anlamıyla değişmiş değil. O yüzden ben bu kitabı bitirdiğimde ağzımda buruk bir tat kalır. Halbuki kitap mutlu sonla bitmiştir. Ama Feride Anadolu'da çektiği onca eziyete rağmen mahalle baskısına boyun eğerek babası gibi gördüğü biriyle evlenmek zorunda kalmıştır kitabın sonunda. Yine aynı Feride çok sevdiği işinden istifa etmek zorunda
Çalı kuşu bu dağlardan yine gurbet kokusu almaya başlıyordu. Gurbet kokusu. Bu kokuyu bütün ruhuyla koklayamayanlar için ne manasız bir söz. Hayalimde yollar gittikçe incelip mahzunlaşan, bitip tükenmez gurbet yolları uzanıyor, kulağımda Çeçen arabalarının o ince yanık sesli çıngırakları ağlıyordu.
Ne vakte kadar ya Rabbi? Ne vakte kadar? Niçin? Hangi emele yetişmek için?
Merhaba Feride. Feride, biliyor musun, sen benim en sevdiğim roman karakterisin. Çünkü sen karakteri çok güzel bir karaktersin. Ee, öğretmenliğe ilk başladığım zaman tayinim bulunduğum yerden çok uzak bir yere çıktı. Bunu duyan yakınlarım bana sordu, yapabilecek misin, başarabilecek misin, emin misin diye. O an ben sustum, seni konuşturdum Feride. Çünkü sen benim, seni tanıdığımdan beri hep iç sesim oldun. Ve onlara şöyle dedim. Ben öğretmenim, ben güçlüyüm, cesurum, ben sevgi doluyum. Öğrencilerimin bana ihtiyacı olduğu kadar benim de onlara ihtiyacım var. Ee, biz birbirimiz olmadan yapamayız dedin. Ee, çok güzel konuştun. Ne zaman, özellikle ne zaman darda kalsam, karar veremesem, fedakarlık yapmam gerekse, güçsüz hissetsem, ben hep sustum, seni konuşturdum Feride.
Sevgili Çalıkuşu, ilkokulda seninle başlayan yolculuğumuz bugün öğrencilerimizle birlikte devam ediyor. Seni yine okuyoruz, seni yine anlamaya çalışıyoruz. Toplumda edindiğin yer, ayaklarının yere basması, herkesi sevgiyle bezemen ve olabildiğince yardımsever olma özelliklerini bizler de alıyoruz ve özümseyerek, benimseyerek bunları kendi hayatımıza aktarıyoruz. Seninle birlikte olduğumuz için çok mutluyuz.
Öğretmenliğin sadece bilgi aktarma işi değil de aynı zamanda hayatlara dokunan kutsal bir görev olduğunu e, bize gösterdiğin için çok teşekkür ederiz Feride. Senin Anadolu'daki mücadelen her kadına ve her öğretmene e, örnek oluyor ve gelecek nesile de örnek olacaktır diye düşünüyorum. İyi ki varsın.
Benim de hikayemde meğerse gözyaşları silinecek, dertleriyle hem dert olunacak onlarca çocuk varmış. Bilmiyordum. Kısaca sen bu kadim toprakların en vefakar öğretmenlerinden biri oldun. Sevgili Çalıkuşu, dilerim asırlar boyunca yaşar, öğretmenliğin kutsallığını tüm dünyaya haykırmaya devam edersin.
bin sekiz yüz ellili yıllarda Charlotte Bronte kahramanı için çok daha ideal bir son hayal edebilmiştir. Jane de sevdiğine kavuşurken kazanımlarından taviz vermemiştir. Elbette iki toplumun dinamikleri farklı, değil mi? Bence Reşat Nuri, Feride'yi Kamran'a kavuştururken biz kadınlara kalbinizin sesini dinleyin, duygularınızı bastırmayın gibi bir mesaj vermek istiyor olabilir. Ki bu da yabana atılacak bir şey değil. Ama ben gerisin geri İstanbul'a dönen Feride ile değil, radikal bir kararla İstanbul'dan ayrılma cesareti gösteren Feride'den etkilenirim. İşte bu Çalıkuşu hemen her kadının içinde olduğuna inandığım bu azmi, cesareti ve kararlılığı ortaya çıkarması açısından benim için son derece özel ve ölümsüzdür.
Feride, biz kadınlar birey olarak toplumsal var olmanın sancısını halen yaşıyoruz. Ama umutluyuz. Feride'nin inancı, azmi, çalışma gücü bu yarınımızı kurtaracak.
İyi ki seni tanıdım. Sen bana rehber oldun. İyi ki Çalıkuşu olarak karşımıza çıktın ve iyi ki şu anda öğrencilerimle birlikte kitabı tekrar okuyarak seni daha iyi anlamaya çalışıyoruz. İyi ki varsın Feride. Hiç çıkma hayatımızdan, içimizden, aklımızdan.
Biz kadınların hayatında böylesine güzel bir yer bıraktığın için sana çok teşekkür ediyoruz. Hem öğrencilerime hem de bana kattıkların için sana minnettarız. İyi ki varsın.
Teşekkürler Feride. Hayallerimizi beslediğin için, fedakarlığı, dostluğu, sevgiyi farkında olmadan bizlere aşıladığın için. Teşekkürler. İyi ki varsın. Kendisi de bir öğretmen olan Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu Notları Feride karakteriyle hayat bulur. Feride'nin cesareti bizi kendi gerçeğimizle yüzleştirir. Kaderleriyle baş başa kalmış insanların öykülerini Feride'nin kaleminden okuruz. Yoksulluk, çaresizlik, eğitimsizlik, toplum baskısı, kadının sosyal hayattaki yeri ve daha niceleri. Ancak romanın sonunda ister istemez şu soruyu soruyoruz. Sevgi neydi? İşte o sorunun cevabını Asya veriyor. Sevgi emekti, dostluktu, iyilikti.